Merhabalar, Boğaziçi Üniversitesi Dilbilim Topluluğu olarak bugün Boğaziçi Üniversitesi Dilbilim bölümünü tanıtıyoruz. Yanımda Efe Eren var. Kendisi biraz bölümden bahsedecek.
Merhaba.
Boğaziçi Üniversitesi ve Dilbilim bölümünün programının, hocalarının derslerinden vesaire bahsedeceğiz. Öncelikle Efe'ye bir sorumuz var. Efe, neden dil bilim tercih ettin?
Güzel soru. Öncelikle ben ilk sıraya çeviri bilimi yazmıştım aslında. Ama şu an dönüp bakınca diyorum ki dil bilimi 1'e yazsam da aslında daha fazla memnun olurmuşum. Çünkü bakınca ben küçüklükten beri hani dil bilim diye bir şeyin varlığından haberdar olmasam bile en azından Türkçe'de işte kelimelerin yerlerini böyle değiştirip farklı ekler ekleyip bir şeyler yapmaya çalışıyordum ve hani İngilizce öğrenmeye başladıktan beri de şeyi merak ediyordum. Hani bu dillerin nasıl çalıştığını, öyle demeyeyim de daha doğrusu işte mesela İngilizce gramer öğrenirken, sintaks öğrenirken işte bir şeyleri yan yana getiriyorum, bu oluyor. O zaman bu şu olur diye kendi kafamda düşünüyordum. O zamanlar dil bilimin varlığından haberdar değildim. Ama aslında zaten seviyormuşum yani, bunu sonradan fark ettim. O yüzden hani dil bilim gördüğümde okey dedim, bunu da yazarım. Hani çeviri bilim kadar çekici gelmedi ilk başta. Ama yine de yazdım ve hiç pişman değilim bundan yani.
Peki Boğaziçi Üniversitesi'nin Dilbilim bölümünü tercih etmenin sebebi nedir?
Özellikle Boğaziçi Üniversitesi'nin dil bilimini değil, Boğaziçi Üniversitesi'ni tercih ettim. Çoğu kişinin de aklında olacağı gibi. Diğer okullardan açıkçası çok bir şey yazmadım. Çünkü yukarılardaydı sıralamam ve hani Boğaziçi'nin altına düşeni çok düşünmüyordum. Başka yerden dil bilimi yazmadım zaten. Hani Boğaziçi'nin prestijiyle sevdiğim bir bölümün birleşmesi yazmamı sağladı. Hani spesifik olarak Boğaziçi dil bilimi araştırmadım, dürüst olayım.
Okay.
Ama siz araştırıyorsunuz, ne güzel.
Peki Efe, dil bilim nedir ve ne değildir?
Dil bilim nedir ve ne değildir? Dil bilim deyince ilk başta 3 farklı başlık altında inceleyebiliriz. Yapı olur, ses, bir de anlam. Bu aralar en çok, yani teorik alanda en çok revaçta olan söz dizim, syntax. Bir dilde kelimelerin birbiri ardına nasıl geldiğini ve bunun nasıl yapılara yol açtığını bütün diller için ortak bir şekilde inceleyen teorik bir alt dal. Söz dizim diyoruz buna. Bunun dışında ses kısmında fonoloji ve fonetik. Sizin sözlüklerde gördüğünüz kelimelerin yanlarında yazan fonetik halleri. Buna phonetics bakıyor, ses bilim bakıyor. Seslerin birbiriyle olan ortak özelliklerini, birbirinden olan farklarını ve evrensel olarak seslerin nasıl çalıştığını inceleyen bir dil bilim alt dalı. Fonoloji bunun sonrasında seslerin birbiriyle nasıl etkileşime geçtiğini inceleyen bir alt dal yine. Onun dışında anlama bakıyoruz semantics'te.
Yapıdan sonra işte kelimelerin nasıl birleştirip bir bütüne, bir bütün anlama yol açtığını semantics inceliyor. Yani anlam bilim. Dil bilimin böyle teorik alt dalları var. Bunun dışında diğer bilim dallarıyla birleşip işte disiplinler arası yaptığı çalışmalar da var. Psikodil bilim mesela. Psikolojiyle dil bilimin birleşip mesela aklımızda dil nasıl canlanıyor, dili nasıl öğreniyoruz, bebeklerin dili öğrenirken kullandığı mekanizmalar, beyinlerinde dönen şeyler neler? Onun dışında bilgisayarlı dil bilim, Computational Linguistics, Türkçe'de bilgisayarlı veya farklı şekillerde de geçiyor ama işte şu an revaçta olan ChatGPT, Google Translate gibi araçların arkasında yazan algoritmalarda sadece bilgisayar bilimcilerin, bilgisayar mühendislerinin değil, aynı zamanda dil bilimcilerin de büyük bir payı var. Buna bakan alan, dil bilimin yani bilgisayar bilimiyle birleştiği alana bakan Computational Linguistics var. Onun dışında sosyolojiyle ortak bir noktamız var, Sociolinguistics. Dilin toplumlar içinde nasıl kullanıldığını inceliyor. İşte hangi kelimelerin şeyi daha yüksek mesela, hangi kelimeler daha saygın geliyor veya hangi lehçeler daha saygın geliyor, hangisi gelmiyor, bunların sebebi nedir? İnsanlar arasındaki ilişkilerde dilin kullanımını etkileyen faktörler nelerdir? Bu gibi şeylere sosyal dil bilimi bakıyor. Bunun gibi de farklı disiplinlerle birleşip yaptığımız birçok çalışma var. Dil bilim kısaca bu.
Peki ne değil?
Ne değil? Çok güzel. Hiçbir fikrim ne değil abi, ne diyeyim buna?
Mesela neden etimoloji değil?
Neden etimoloji? Ha, neden filoloji değil?
Filoloji değil.
Filoloji çok karıştırılan bir konu. Filoloji <clears throat> hani dil bilimin bir parçası olarak görebiliriz. Hani edebiyat ve tarihle birlikte işte dillerin eski metinler aracılığıyla birbiriyle karşılaştırılması. Filoloji diyoruz buna. Hani dil bilimin de bunda bir payı var. Çünkü dil bilimsel yöntemler kullanılıyor. Ama dil bilim genel anlamda baktığımızda çok daha teorik bir şey. Etimoloji veya filoloji bunun bir parçası. Ama dil bilim dediğim gibi çok daha genel bakan bir bölüm.
Bize Boğaziçi Dil Bilim'in programı, hocaları ve seçme dersleri hakkındaki fikirlerinden bahset istersen ya da öncelikle tanıt bunları bir.
Tamam. Şunu düşünüyorum öncelikle. Boğaziçi'ndeki dil bilim eğitimi arkadaşlarımdan, başka dil bilimi okuyanlardan duyduğum kadarıyla diğer okullardakinden çok daha modern ve dünya dil bilimindeki gelişmelere daha yakın o ekolden bir eğitim veriliyor. İlk senelerde işte dil bilime giriştir, sözdizimdir, ses bilgisidir. Bu tarz temel zorunlu derslerle başlıyoruz. Ondan sonrasında dil bilimde kendi istediğiniz alanlara yönelebilmeniz için tercih edebileceğiniz seçmeli dersler var.
İşte hesaplamalı veya bilgisayarlı dil bilimden ilerlemek istiyorsanız computational dersi alabilirsiniz. Sosyal dil bilimden ilerlemek istiyorsanız o alanda dersler alabilirsiniz. Bu tarz seçenekleriniz var. Sadece bölümden de değil, aynı zamanda okulun serbest seçmelilerinden de alabilirsiniz. Yani tamamen farklı bir bölümden kendi istediğiniz alana dair dersler alabilirsiniz. Mesela ben doğal dil işleme dersi aldım. Dil bilimde de bu alandan ilerlemek istiyorum ama bölüm dışından ders alarak bunu güçlendirdim. Siz de aynı şekilde farklı bölümlerden dil bilimin farklı alanlarına dair dersler alarak, mesela dediğim gibi sosyal alandan ilerlemek istiyorsanız sosyoloji bölümünden dersler alabilirsiniz. Bu tarz seçeneklerle iyi bir temel atabilirsiniz, iyi bir teorik temel atabilirsiniz kendinize dil bilimde. Başka ne sormuştun? Sorunu cevapladım mı yoksa bahsedebileceğim başka bir şeyler var mı?
Hocalardan biraz bahsedebilirsin.
Hocalarımızın birçoğu doktoralarını hani dünya çapında adını kanıtlamış üniversitelerden yapıp gelmiş ve gerçekten de ders anlatımlarıyla, davranışları bunu belli eden insanlar. Yani hiçbiriyle şu ana kadar sıkıntı yaşamadım. O kadar ilgilenmediğim bir dil bilimi alt dalında bile derse girsem beni sürüklüyorlar ve gerçekten keyif alıyorum aldığım derslerden, yaptığım ders dışı çalışmalardan dil bilimiyle alakalı. O açıdan memnunum gayet bölümden, hocalardan memnunum. Ve aynı zamanda yine dil bilimi içerisinde ilerlemek istediğiniz, özellikle hani yapmak istediğiniz bir proje falan varsa hocalar bu konuda da gayet destekçi oluyorlar. Yeter ki onlara bir fikirle gidin, ilginizi belli edin. Bu açıdan bir şüpheniz olmasın bölümden. Hocalardan çok memnunum şahsen.
Sence kimler dil bilim okumalı?
Kimler dil bilim okumalı? Çok güzel soru. Bu sorunun zaten videonun ana fikri olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dil bilim gerçekten çoğu kişinin seveceği bir bölüm değil ama sevenlerinin de bayılacağı bir bölüm. Eğer kafanızı teoriye yormayı seviyorsanız, gerçekten bir şeylerin nasıl çalıştığını iyice incelemek istiyorsanız, detaya inmek istiyorsanız dil konusunda, işte farklı dilleri ayıran şeyler neler veya bir dilde farklı lehçelerin, farklı diyaleklerin nasıl algılandığına dair, kelimelerin nasıl dizildiğine ve bunun anlama nasıl bir katkı sağladığına dair, kısacası dilin detaylarına dair şeyleri teorik olarak merak ediyorsanız, detaylı incelemek istiyorsanız çok güzel bir bölüm. Ama sadece işin pratik kısmında kalıyorsanız, sadece edebiyata ilginiz varsa, tarihsel metinleri karşılaştırmaya ilginiz varsa dil bilim bunu yapmanıza da olanak sağlar. Ama asıl olarak istediğinizi bulamayabilirsiniz. O yüzden daha çok teoriyi seviyorsanız ve akademide kalmaya niyetiniz varsa veya okul dışında edineceğiniz farklı becerilerle kariyerinizi sürdürmeye razıysanız dil bilim çok keyifli ve çok güzel bir bölüm. Ama dediğim gibi bu bölümden keyif alabilmeniz için gerçekten teoriyi seviyor olmanız lazım.
Ve işin daha pratik veya sanatsal, dilin daha pratik veya daha sanatsal kısmına kaymak istiyorsanız farklı bölümleri tercih etmeyi düşünebilirsiniz.